Kolay gelsin Kadir abi.
Cem o kadar sürpriz sürpriz dedin. Devlet dairesine <laughs> benziyor burası. Ne sürpriz?
Yani şimdi hemen sürprizi bozmaya çalışma, tamam mı? Bak şimdi senin gözlerini bağlayacağım ama benim sesimi duyana kadar açmak yok. Söz ver.
Tamam söz.
Söz ver.
Tamam söz. Niye?
Ya boş ver, anlarsın biraz. Gel. Dur biraz saçın şey oldu, onları düzelteyim.
Oldu mu?
Yani çok düzeltemedim ama olsun.
Tamam. Ben böyle düşerim ama.
Çünkü görüyor musun şu an bir şeyler?
Görmüyorum.
Bu kaç o zaman?
5.
Aferin, doğru. Gel.
Ama bir şey diyeceğim, ben düşerim kesin.
Düşmezsin, ben tutacağım. Dikkat et, bekle.
Ama dedim düşerim diye.
Hareket etme, bekle.
Tamam durdum.
Şimdi bekle, gel. Bana tut. Bana bırak kendini.
Aa bu ne?
Ben, o bir şey değil ki. Bırak, ben şimdi seni götüreceğim.
Tamam.
Evet, dur burada.
Durdum.
Elimi tut. Şimdi gel, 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 gel. Buraya oturman lazım. Aferin. Şunları alayım senden. Ben gözünü aç diyene kadar açmıyorsun, tamam mı? Hadi çabuk. Açtım ışıklar hallederiz. Umay açabilirsin. Benim dünyam. Bir kırık düşler ülkesi ve kırılanların çoğu da ruhumun umutları. E yetsin artık bu kadar düş kırıklığı. Yetimlerin kalbi yok mu sanıyorsunuz? Kaybolmuştum. Yolumu buldum. Başım beladaydı. Ondan da kurtuldum. Peki sırada ne var? Tabii ki aşk. Ama öyle alelade bir aşk değil. Onun aşkı. Ve şimdi diyorum ki bu sokakta acılarla dolu tüm hikayemin mutlu sonu.
Yes! Gel buraya. Öyle bakış.
Seni çok seviyorum.
Ben seni daha çok seviyorum. Hayır, ben daha çok seviyorum.
Oldu mu?
Oldu, çok güzel oldu.
Ne düşünüyorsun bugün hakkında?
Vallahi ne diyeyim ki, sürprizlerle dolusun Cem.
Yani bu daha başlangıç. Ummadığın çok şey daha gelebilir başına.
Benim hiç eve gidesim yok. Ya ayrılasım yok. Ama gitmem lazım. Görüşürüz.
Ya öyle hemen nereye gideceksin?
Ya! Dur, dur, bizim evin önündeyiz. Dur, dur.
Ne olacak? Kim görecek sanki bir yer, bir şeyler var?
Evin önünde herkes var. İnsanlar.
Ne oldu? Ne oldu?
Aa, ben dur.
Ne oldu bir şey? Ney?
Parla, ben çok özür dilerim. Ya ama nasıl bir gün geçirdiğimi bilsen sen yemin ederim beni affedersin. Gerçekten çok özür dilerim. Ben Cem bana sürpriz yapmış. Yani o kadar güzel bir sürprizdi ki aklım balımdan başımdan gitti. Yani gerçekten çok özür dilerim. Ne olur kızma bana, tamam mı? Müsait olunca beni ara. Ben her şeyi sana anlatacağım. Seni çok seviyorum. Bay bay. Trip yiyeceğim.
O son söylediğiniz sözü üstüme alınabilir miyim acaba?
Yani ben Parla'ya söylemiştim ama isteyen üstüne alınsın tabii.
Ben alındım bile.
Görüşürüz.
Görüşürüz.